Yılbaşı sürprizinden hepinize kucak dolusu merhabalar. Show TV ekranlarında çok özel bir yayınla karşınızdayız. Ben Sezgi Sena Akay. 2023 yılını geride bırakıp 2024 yılına merhaba derken yeni bir yıla girmenin keyfini ve coşkusunu yaşarken ünlülerin renkli dünyasının bir yılıyla karşınızdayız. Yılbaşı sürprizine 2023 yılının ünlü gelinlerinin birbirinden güzel gelinlikleriyle başlıyoruz.
Gel gelinim gönlüme gel, senden başka yar sevemem.
Kimi peri kızı oldu.
Telli duvaklı gelinlikler, görmedi hiç böyle taze.
Kimi melek gelin oldu. Kimi Helenistik dokunuşlar yaptı. Kimi uzun kuyruk tercih etti. İşte geride bıraktığımız yılın ünlü gelinleri ve gelinlikleri.
Telli duvaklı gelinlikler, görmedi hiç böyle taze. Dualar ediyor bebekler.
Eylül ayında Nazım Akmandil ile evlenen ünlü sunucu Burcu Esmersoy'un yarasa kol detaylı ve derin yırtmaçlı gelinliği sosyal medya tarafından çok beğenilmişti. Burcu Esmersoy'un paylaştığı fotoğraflara takipçileri tarafından peri kızı ve duru güzellik gibi birçok yorum yapılmıştı. Haziran ayında Buğrahan Tuncer'le evlenen güzeller güzeli Eda Ece'nin gelinliği masalsıydı. Uzun duvak detaylı dantel bir gelinlik tercih eden Eda Ece'nin gelinliği ayrıca bu yılın en çok tercih edilen modellerinden biri oldu. Ahmet Kural'la evlenen Çağla Gizem Şahin, Bodrum'daki düğününde sade gelinliğini uzun duvağıyla taçlandırmıştı.
Kaan Urgancıoğlu ile evlenirken gelinlik yerine beyaz bir takım giymeyi tercih eden Burcu Denizer, zarafetiyle hepimizi kendine hayran bırakmıştı. Taktığı aksesuarlarla takım şıklığını tamamlayan Denizer, sade de güzel olunabileceğini gösterdi herkese. Mart ayında müzisyen Kadir Doğan'la dünya evine giren ünlü oyuncu Meltem Yılmazkaya, gösterişten uzak sade gelinliğiyle çok beğenilmişti. Mayıs ayında Mustafa Aksakallı ile evlenen Ezgi Mola'nın dupduru güzelliğini öne çıkaran uzun kuyruklu gelinliği sadeliğin vücut bulmuş hali gibiydi. Ezgi Mola bu tercihiyle sosyal medya kullanıcılarından gelin gibi gelin yorumları almıştı. Mart ayında yönetmen Berkun Oya ile evlenen Funda Eryiğit modern bir gelinlik tercih etmiş ve tam bir sade şıklığı yakalamıştı. Oyuncu Bora Akkaş'la İtalya'nın Milano şehrinde dünya evine giren Oben Alkan, tercihini sadelikten yana kullanarak gelinlik yerine beyaz bir tulum tercih etmişti. Paçasındaki tüy detayları ve aksesuarlarıyla oldukça cool bir görüntü yakalayan Alkan, duru güzelliğiyle beğenilmişti. Ekim ayında Mersin'de sade bir törenle evlenen Melek Mosso, hareketli gelinliğini dantel detaylarıyla ve kullandığı çeşitli aksesuarlarla tamamlamıştı.
Eylül ayında dünya evine giren ünlü oyuncu Deniz Çakır'ın dantel detaylı gelinliğindeki Helenistik dokunuşlar gören herkesi mest etmişti. Ünlü bir modacıya diktirdiği gelinliğindeki Helenistik dokunuşların tamamı güzel gelin Deniz Çakır'a aitti. Şarkıcı Melike Şahin Mayıs ayında sessiz sedasız evlenmişti. Tercihini sadelikten yana kullanan Şahin, derin sırt dekolteli, uzun duvaklı ve balık model bir gelinlik giymişti. 20 Ocak'ta ünlü şarkıcı Özcan Deniz'le dünya evine giren Samar Dadgar, uzun kuyruklu ve straplez bir model tercih etmişti. 2023'ün son gelini Alina Boz'du. Saten gelinliğini Paris'ten almayı tercih eden Alina Boz, yılın gelinliği en çok eleştirilen ismi oldu maalesef. Gelinliğine 180 bin lira ödeyen Alina Boz, seçimiyle yaşından büyük göründüğü konusunda eleştirilmişti.